Şimdi biz de Mount & Blade'e bir bakalım. Vlandiyalılar asker savaşlardan %20 daha fazla TP kazanır. Karlı topraklar %20 daha az yavaşlatır. Şehir projelerine, sur onarımlarına ve kuşatma silahlarına %20 inşaat hızı bonusu. Kervanları oluşturmak da yüzde... Savaşçıyız biz. Sefer haritasında atlılar için %10 ekstra hız bonusu. Ama atlı değiliz biz. Ben Vlandiya yapıştıracağım. Önce sakalımızı yapalım, pardon. Önce bıyık. Sen ne dersin? Vire... <laughs> Deus. <laughs> Çok eğleneceğiz bence. Allah'ım tip çok iyi. Öncelikle anne babamızın Hobbit olmasından ötürü biraz mutsuzum. Onun dışında kısa yapayım kendimi de şöyle Türk olduğum belli olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Ailem çiftçiydi deyip bütün oyun prim kasmayı düşünüyorum şu anda. Keşke memur olsaydı. Memur olsaydı da ailem bütün oyun prim kassaydım. Benim ailem memur memur deseydim sürekli. Bu ne lan? Şehirli tüccar seçince direkt annemiz kötü kadın mı oldu? Cazibemize artı 10 geldi bir anda. Hayır olsun kardeşim, sen bizim anamızla ilgili. Şehirli tüccar yapıyorum ya. Anam babam zengin olsun azıcık. Annem de hafif cazip olsun. Annem cazipmiş, ben de lider çocuğuymuşum. Sözcülerle birlikte at süreyim. Evet evet, sözelci yapıyorum benim karakteri. İsmim Arif. Tamam. <laughs> Okey. Kardeşim 3 gündür o alçakların izini sürüyoruz. Sanırım yaklaşıyoruz. Onları yakaladığımızda ne olacağını düşünmemiz gerekiyor. Kardeşlerimizi nasıl kurtaracağız? Dövüşmeye hazır mıyız? Burası birliklerin kullandığı eski bir eğitim alanına benziyor. Belki biraz zaman ayırıp becerilerimizi tazeleyebiliriz. Select your family game. Family name. Arif Ticaret. Tamam. Şimdi eğitim alanından çıktım yola, bir kişiyim.
Düzlükler ya.
Bir grup serseri bulup ilk dayağımı yemeyi planlıyorum. Çünkü dayak cennetten çıkmadır.
Oh.
Çapulcular 14. 14 kişiye saldırdım. Bakın arkadaşlar, bu oyunda ilk bir dayağını yiyeceksin, o zaman rahat edersin. Hanım 14 kişiye dalıyorum şu an.
Dal. Nasıl dalıyorsun?
Kimler varmış burada? Bu bölgelerde geçiş vergisi alırız. Yolcu ister kanunla öde ister paranla. Cesaretin varsa benimle dövüş. Şimdi aklınızı aldım oğlum.
Balta mı atıyorlar onlar sana?
Yok be, bunlar fakir. Bunların atacak baltası yok.
Ne atıyorlar?
Taş atıyorlardı, kakalarını atıyorlardı. Kakalarını kurutup atıyorlarmış o dönem.
Kaçamıyor musun?
Kaçmak yakışır mı bize vire?
Yakışır. Türk atasözüdür. Erliğin onda dokuzu kaçmaktır. Kaç git ya, savaşmak zorunda mısın bunlarla?
Yahu bu bir onur meselesidir ya.
12 seconds later.
Nasıl kaçıyorduk ya biz burada? Ha, geri çekil diye tuş varmış.
Zamanında kaçmayı bilmeyen esir düşer.
Saçmalık, kaçtım ki ben.
Zamanında kaçmadın ama.
Neyse şurada biraz dinleneyim bari. Köylüler yaramı sarsın. İki köylü kızına bakayım filan. Ben var ya.
Taktiksel geri çekilme kardeşim, ne teslim olması diyor.
3 okumuz daha olsa biz kazanırdık o savaşı ha. Bunlar yolda acıkır.
Arif'in tipe bak ya.
Pek çok büyük Türk düşünürüne benziyorum bence. Yanlış düşünüyorsun. 3 puanım var hanım. Neye vereyim? Cazibem mesela çok yüksek. Cazibemi arttırabilirim.
Girip böyle...
Hareme mi gideceksin? Ne yapacaksın?
Ha?
Cazibeyi ne yapacaksın o dünyada?
Büyük şehirlerde zengin kadınlar oluyor. Girerim birinin koynuna.
Sen daha 3 tane adamı yenemiyorsun.
Kardeşim cazibemiz var diye yenemiyoruz.
Atletizm al da bari kaçmayı öğren.
Buz kırıcı. Lordlar ile ilk tanışmanda %10 şans ile artı 2 ilişki kazanırsın. Ha nasıl bak? Lord'a şey yapıyorum. Lordum senin memleket nere ya? İşte Kayseri. Oo ben de Kayseriliyim falan. <laughs> Buz kırıcı alıyorum. Bakayım lordlarla aramızı iyi tutalım. Ha? Lordum ne yaptın ya? Serseri böyle. Ticarette biraz serserilik lazım. Ben alayım. Ne olmaz ne olmaz.
Karıya kıza asılmak için istiyorsun seriyi.
Bekarım bir de yani. Ha? Abi benim ticaretin soyu yürümesin mi? Arif ticaret. Ha? <laughs> Arif ticaret. Hadi alı Kerim Travel. <laughs> Bizim de soyumuz yürümesin mi kardeşim? Selamlar. Bu kervan çömlekçi Castor'a aittir. Tipini senin. Vostrum'un efendisi Toriados'un koruması altındayız. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Ben ticaretle ilgileniyorum. Arif Ticaret. Halı Kilim Travel. Ne tür ürünleriniz var? <laughs> Baharat tüccarı Castor'un kervanı. Balık, bira, hurma. Ver hurma ver. Tuz, çömlek ver, çömlek ver. Tamam. Şimdi ben bu Castor'un kervanındaki 3-5-3-5 oraya buraya satacağım bak, okutacağım herkese. Dur hemen şuraya gideyim. Ürün satın al. Satın al bizim, satacağım. Hurma. Ha? 45'ten satayım mı size? Bence zararına satıyorum ha. Ben bunu kaçtan almıştım acaba lan? Ön izleme. İyi, hurmanın 3 boyutlu modifiyesi var. Bak şurada 3 tane şerefsiz var. Gideyim şunları döveyim de. Belki para düşürürler. Satmadım satmadım yok. Ama şurada 3 tane serseri var. Onları döveceğim şimdi. Hop hayda. Orada dur. Bu bir soygun dur. Cesaretin varsa benimle dövüş. Seni ibret olsun diye cezalandırmamız lazım. Boşuna merhamet dileme. Kime ibret olsun diye lan, arazideyiz ha. Çocuklar siz burada bekleyin. Ben adamları size çekeceğim. Adamlar gelince ağızlarını yüzlerini kıracaksınız, tamam mı? Tamam Arif abi. Tamam. Taş atmayın lan. La bunlar full taşçı çıktı. La git. La yürü. Oğlum dalsanıza lan. Vurun la vurun. Vurun. Kulaklarından tut Joker. Kaçmayın oğlum kaçmayın. Gel. Ah be. <laughs> Ben de kendim bir şey istedim biraz. Gel buraya gel. Al bakayım. Hayda. Ben buna alışmam lazım ha. Püh. Dur. <laughs> Abo kaçan adamı dövemiyoruz daha. İşte bunları öğrenmek için ben zaten bu savaşlara giriyorum. Al lan. Hadi bakayım ha. Hadi bakayım ha. İşte bu kadar.
Özel harekat. Heh, 4 tane de yağmacı tutsak aldım. Bunların da bacaklarını kesip dilendirmem lazım şimdi. Ha, ben döverim bunların ha, kalanlarını da döveyim. Ya teslim ol ya öl haydut. Asker göndereyim. Çocuklar şunu dövün. Ha, dövdürttüm. Yırtık yün dolgulu giysi. Tamam. Arkadaşlar bu çapulcuları nasıl şey yapıyoruz biz ya? Çalıştırıyoruz bacaklarını falan kırıp. Ben şehre gideyim. Kesin orada köle tüccarı falan vardır. Arenaya git. Ha, arenaya satılmıyormuş. Avluya gideyim. Avluya gitmek için 800 rüşvet var. Nerenin avlusu lan bu? Han bölgesine git. Aha, esirleri sat. 25 gayme mi? Oha, insan başına 5 gayme ha. Olur mu ya böyle şey? Yazıklar olsun be. Heh, ticaret. Gelelim şimdi ticarete. Hocam bak, sana çok güzel yün ipekliler getirdim. Commoner's shirt. Markadır bu işlerde. Üzüm. Sat ya üzüm. Bunlar kalsın o zaman. Bizim çocuklar yer, hurma falan yiyor, seviyor çocuklar. Hocam sizde kılıç var mı ya? Uzun bir şey lazım bana şöyle. Atın üstünden inmeden beyne çakabileceğim tarz bir de bir şey lazım. Civata mı?
Parasından gezdim, siz beni civata sattınız herhalde.
Basit cirit. Ciriti savaşta tutturamam ben. Ciriti tutturamam ha. Kılıç yok mu lan oyunda? Arkadaşlar burası demirci değil.
Ya bu ne, aynı araba benzemişin, kafaya da yeşili sarmış. İçine de yeşili girmiş, hacdan gelmiş gibi. Bu kılık ne ya?
Ya ne var, fakirim ben.
Böyle bir fakirlik yok ki.
Böyle bu derece fakirim ya ben. Bildiğin gibi değil.
Fakir bir halin de yok bu arada.
Nasıl fakir?
Sadece kirlisin.
Ya zaten temizlik paradan gelmiyor mu? Ben bir kalkan mı alsam elime acaba ya?
Hayır, imandan geliyor.
Yuvarlak İskandinav kalkanı. 150 lira.
Şu tipe İskandinav kalkanı mı takacaksın?
Ama en ucuz kalkan bu. Süvari yelken kalkanı var istersen.
Yelken mi? Olmaz. Sende o kadar askeri beceri yok gördüğüm kadarıyla.
Ben zaten böyle tutacağım kalkanı, bir şey yapmayacağım.
Ama yelken kalkanını kullanabileceğini zannetmedim yani.
O zaman ben bir arenaya giriyorum Harun.
Arenaya gidiyorsun.
Ha.
Aldın mı kendine kalkan?
Arenada veriyorlar. Tahta mahta bir şeyler veriyorlar. Dandik mandik. Ama arenada biraz şey. Fazla büyük bence.
Neyine güvenip arenaya gidiyorsun pardon? Sadece ticaret skill'leri aldın kendine. Serserilik falan aldın.
Şimdi arenada bir ciddi dövüşler var. Bir de gariban dövüşleri var. Antrenman dövüşüne gireceğim ben şimdi.
Kamyoncu dövüşür gibi dövüşeceksiniz yani.
Aynen, bak şimdi bana.
Sokak kavgası gibi.
Ha, hadi bakayım.
Ne kazanacaksın burada?
Bak bak bak. Hı! Allah. Allah. Anam. Hı! Hı! Allah kahretsin. Anasını. Heh.
Geberdin ya. Oğlum sen niye böyle şeyler <laughs> yapıyorsun ya?
Ne bileyim ya, bir deneyeyim dedim.
Niye coşup coşup davranıyorsun?
Bir daha ver lan. Ya ben oyunun başında 14 kişiden dayak yiyince moralim bozuldu. Nasıl geliştireceğim kendimi başka böyle böyle.
Yahu hem tüccar oluyorsun hem adamlara dalıyorsun lan.
Kardeşim sağlıklı yaşam için diye düşün yani sen bunu. Allah'ım inanılmaz dayak yiyorum. <laughs>
15 litre kanım boşaldı.
Hadi bakayım ha, adamın beynine böyle saplarlar işte.
Ne için bunu yapıyorsun? Para mı kazanıyorsun? Ne kazanıyorsun bunu?
Ya elimiz alışsın. Yarın bir gün serserilerin arasına düşeriz. Karılar etmesinler bizi. Yapma. Gel vurma lan. Allah kahretsin.
Beyninin cücüğünü dağıtırlar. Ne oldum demeyeceğim.
Dur. Dur bir daha. Bir daha gireceğim.
Hiç akıl yok bu erkek milletinde, <laughs> yemin ediyorum.
<laughs>
Hiç akıl yok ya. İki tane dövüşen adamın arasına gir.
Hop. Açtı adamın böyle ağzını kırarlar.
Şövalyelik ölmüş kardeşim.
<laughs>
Şövalyelik ölmüş.
Ah. Eyvallah kardeşim. Oha.
Kanla gerek çıktı.
Heriflerdeki gaza bak ha.